Yeni bölümünde yaşanan son olaylardan sonra Emir her ne kadar Gülperi ile baş başa kalmak istemese de sonradan Gülperi'ye karşı yaptıklarına çok pişman olacak. Çünkü en son Beyhan ile Gülperi'nin konuştuklarını duyduktan sonra Gülperi'nin zorla Savaş'la evleneceğini öğrenecek. Ve yeni bölümlerde Gülperi'yi kurtarmak için elinden geleni yapacak. Mert ise her ne kadar dayısını üzse de ileriki bölümlerde dayısı konağa gelip Kemal'e ve Mert'e bütün gerçekleri anlatacak. Tabi gerçeklerin ortaya çıkmasıyla Mert dayısına karşı haksızlık yaptığını anlayacak. Çünkü dayısının gizli polis olduğunu öğrenecek ve uyuşturucu şebekesini çökertmek için bu işlere başvurduğunu öğrenen Mert yeni bölümlerde kendisini dayısını affettirmek için elinden geleni yapacak. Tabi Şehriye Hanım da Servet'i kötü biri olarak sandığı için ne yapacağını bilemeyecek. Ve yeni bölümlerde büyük bir ihtimalle Mert dayısına kavuşsa da kötü kişiler dayısının peşini bırakmayacak. Ve büyük bir ihtimalle yeni bölümlerde Mert'in dayısı vurularak ölecek. Savaş ise Gülperi ile Yıldırım nikahı yapmak için Gülperi'den kimliğini isteyince Gülperi ne yapacağını bilemeyecek. Fakat Emir yeni bölümlerde Savaş ile Gülperi'nin evlenmemesi için elinden geleni yapacak. Fakat Beyhan bir an önce Savaş ile Gülperi'nin evlenmesi için harekete geçecek. Çünkü Beyhan'ın tek amacı Emir'den intikam almak. Fakat Beyhan ne yaparsa yapsın Gülperi ile Savaş'ı evlendiremeyecek. Çünkü Emir buna engel olacak. İyi seyirler, hoşça kalın.